Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, Cuma günü yem alacaktım. Almayı unuttum. Yemleri de az kaldı. Ama yarın işte yasak bitince alacağım. O yüzden mama yaptım. Hem faydalı gelir. İçine yumurta kabuğu falan kırdım. Bu kuşumuz da yumurtluyordu bildiğiniz gibi. Dün baktığımda üçüncü yumurtayı yaptı. Bugün bakmayacağım ama arkadaşlar. Çünkü e, huzursuz oluyor kuş. Bayağı girmiyor. Girmemeye bir yana bırakalım arkadaşlar. Bir de bunlar yüksekte olduğu için aşağı indirdiğimde çıkartırken sorun oluyor. Kuş yani yukarı çıkartırken girmiyor yuvaya. O yüzden yumurtalar da sağa sola sallanıyor. Bu dişimiz de yatmaya başladı arkadaşlar. Hint bülbüllerimiz. Şöyle şimdi geçelim. Şu akıllı yemliklerini bir çıkaralım arkadaşlar. Şöyle. Akıllı yemliği çıkardık arkadaşlar. Dişimizi rahatsız etmeden mama kaplarını alalım. Bu dişi mamaya alışık değil. Yiyor da az yiyor. Eskisi gibi değil yani, o eski dişimiz gibi değil. Şöyle eskisiyle bu. Şöyle arkadaşlar. Daha yeni bir arkadaş aradı. O yüzden video kapandı. Mamamızı koyalım. Erkeğin yanında dişimiz de alışır zaten mama yemeye. Şöyle mamamızı koyduk. Erkeğimiz, erkeğimiz zaten yemeye başladı. Dişi yok, dişi değilmiş. Dişin çıktığını sandım da. Şimdi birbirlerimize geçelim. Onları da aşağı inemiyorum çünkü Hera var arkadaşlar. Saldırıyor. Bunları da buradan nasıl verebilirim bilmiyorum da. Bir saniye arkadaşlar, ayarlayacağım. Erkek de dişi de yuvadalar arkadaşlar. Şöyle aşağı indirdim. Şu yemliğimizi çıkartalım. Kuşların ikisi de çıktı. Yemliğimizi şu köşeye koyalım. Şunları mama kabına alalım arkadaşlar. Dişi çıkmışken şöyle yumurtalara da bakalım. Dört tane.
Fazla rahatsız etmeden hemen mamalarını koyalım. Mamalarını koyduk arkadaşlar. Şimdi yukarıya koyalım kuşlarımızı. Koyduk arkadaşlar yerlerine. Şöyle. Dişi de zaten birazdan yuvaya girer. Dişimiz şurada gördüğünüz gibi. Muhabbet kuşumuzun erkeği de hala mama yiyor. Dişi çıkmadı. Arkadaşlar bunun, bunları mesela yukarıya koyarken aşağıdan yukarıya getirdiğimizde bir sıkıntı olmuyor. Çünkü yuvalarında yuva kılı var. Yani yumurtalar sağa sola gitmiyor ama muhabbet kuşlarımızda öyle olmuyor. Eski dişimiz kaldırırken gider yuvaya girip yumurtaların üstüne yatardı. O yüzden gene sorun olmazdı ama şu an bundan önceki bir videomda yukarıya kaldırırken arkadaşlar sağa sola gidiyor. Yani yumurtaların sesini siz de duymuş olabilirsiniz. O yüzden pek fazla rahatsız etmiyorum. Dişimiz de erkeğimiz de iyi yiyor mamayı şöyle. Bunları da en son dört gün önce mi ne yapmıştım. Şimdi yavru Hint bülbüllerimize geçelim. Yavrularımızı da yere indirdik arkadaşlar. Şöyle kamerayı şuraya koyalım yine. Tek elle zor oluyor gerçekten. Özellikle kuş uçururken daha zor oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, o kahverengi çubuklu erkeğimiz vardı ya, dişisi tipe benzeyen. Onun kanadını çözdüm arkadaşlar. Siyah bango var. Onun da kanadını çözdüm arkadaşlar. Yarın da onların videosunu çekeceğim. Size güzel bir uçum videosu gelecek. E, taklacılarımız da zaten uçuyor. Beyaz postamız da var. Şu an beş tane uçan güvercinimiz var arkadaşlar. Ama arkadaşlar taklacılarla kaldırmayı düşünmüyorum. Ya da belli olmaz, onlarla da kaldırabilirim. Çünkü taklacılar ayrı uçuyor yani, bozuyorlar. Yarın işte güzel bir video gelecek. Şimdiden bunun da haberini vereyim dedim. Şöyle arkadaşlar yavrularımız da büyümüş. Şu kahverenginin burnuna dikkatli bakarsanız zaten renklendiğini görebilirsiniz. Hafif hafif kızarıyor. Beyazlarınki de aynı şekilde öyle. Şu şuradaki beyaz ama daha büyük gibi duruyor. Çünkü burnu daha renkli. Diğerine göre yani. Renkli derken şu diplerine dikkat edin arkadaşlar. Eskiden simsiyahtı. Şimdi hafif hafif kızarmaya başlamışlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.